Evet sevgili salon oyuncusu takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün sizlerle birlikte Infestation The News oynuyoruz. İkinci bölümümüzü çekiyoruz. Bu bölümde NORAD askeri üssü basacağız. E, loot toplayacağız. Ve bildiğim kadarıyla bu üste süper zombi var. Süper zombi ile karşılaşırsak hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü öldürmek biraz zor. Hani saklanacak bir yer bilmen lazım. Oyunu bilmeyen adam için de sıkıntı oluyor. Bilmem anlatabiliyor muyum yani. Bakalım. Sizlere de e, videomda görmek isterim. Eğer istediğiniz bir oyun olursa yorum olarak yazın. E, birlikte oynayabileceğimiz bir oyun olursa yorum olarak yazın. Birlikte oynayalım arkadaşlar. Onlar ne ya? Kafa mı onlar? Vay, zombi kafası. Bak şuna. Evet, yanımda Mehmetcan var kardeşim. Mehmetcan merhaba diye izleyenlere.
Merhabalar.
Evet merhabalar. <laughs> Çok güzel oldu. Zombinin kafasını orada bir tane daha vardı. Şimdi
Ben de bayağı kesin
yok ya, kesilmiş değil de şey olarak zombi kafası işte. Orada duruyor yani. Zombiler oradaymış, sadece kafası gözüküyor.
Kafasını
Aynen, kafasını gördüm. Kafasını çıkarttı ve NORAD askeri üsse giriş yapıyoruz arkadaşlar. Kalabalık bir zombi grubu söz konusu. Süper zombi göremiyorum. Yerde silah var. Evet, süper zombinin bacağını gördüm arkadaşlar. Vallahi süper zombinin bacağını gördüm. Şu gördüğünüz bacak süper zombiye ait olsa gerek. Evet, şimdi arkadaşlar
Allah rahmet eylesin.
ne yapabiliriz? O süper zombinin bacağı galiba ama. Aha, solumuzdaymış bir tane süper zombi. Orada da var galiba. Şurada bir tane süper zombi var. Sanırım arabanın arkasındaki de süper zombi değil mi Mehmet? Şu beyaz beyaz bacak var ya.
Görün. Dur. Şeyi çek. Ee, mouse'u çek. Ee, yaklaştık he. Vallahi da o abi.
İki tane süper zombimiz var sevgili arkadaşlar. Bunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Bu iyi işte. Oradan onun üstüne çıkarız ama zombi buradan bizi öldürebilir diye
Yeterince cephanem varsa bir tanesini öldür, diğerini oyundan
düşünüyorum.
al.
Dur bakalım. Evet, evet, evet. Allah kahretmesin. İki tane süper gundi var. Ya nasıl başa çıkacağız? Biz bir taneye hazırlanarak gelmiştik. Türk yok mu odada hiç? Odada da Türk ismi yok ki. Neyse, ne yapacağız? Nasıl başa çıkacağız? Ha, we, who, why? Why? Why anam why? How can I kill a super zombie guys? Bakalım şunun üstünden şu çatıya atlayarak bir süper zombiyle başa çıkabileceğimi düşünüyorum.
Şurada bir medkit var. Medkit'i de alalım. Şununla da yer değiştirelim. Bandajın defanstan ne kadar, bununki ne kadar tedavisi yani. Evet beyler, iki tane süper gundimiz var. Şu çatıya çıkarsak o süper hayvanları öldürebileceğimizi düşünüyorum ben. Abi ya. Süper zombiye bakın, çıldırıyordu orada. Bir tane daha mı var acaba? Çok yakından zombi sesi geliyor aga.
Ben de hiç bastım.
Ha, insan mı vardı lan yukarıda?
İnsan olsa hayatta kalabilir mi? O değil de çok şekil silahlar var.
O silahlar önemli silahlar. Pekala arkadaşlar. Zombilere gözükmeden
Abi. Hiç sakat. Bunlar tek silah.
çatıya çıkmamız lazım. Zombilere gözükmeden. Çat.
İpin tepesinde
Şşş. Silah sesi duydum gibi geliyor. Beyler silah sesi duydum galiba. Susturuculuğu falan filan.
ayak ayak falan. Silah
Yok pardon, bu zombinin ayak sesi. Süper zombinin ayak sesi bu.
çatıya çık.
Öyle yapacağım işte, süper zombiyi çekip.
Çatıya abi geliyorlar.
Bekle abi, gelsinler. Süper zombi de geliyor.
Allah belanı. Oo abi.
Evet beyler, süper zombimiz de geliyor.
Şimdi.
Evet, süper zombiyi de çektik arkadaşlar böylelikle. Şimdi sizlerle bir adet süper zombi geberteceğiz. Çıldırdı çıldırdı çıldırdı. Allah'ın delisi çıldırdı ya.
Abi.
Evet, cephanemiz bitti. Abi çok iyi oldu bu ya.
Ben de
Çıkardığı sese bak. Biz bunu alırız aga.
İnşallah.
Diğer süper zombinin sesi de geliyor. Sanki o da koşuyormuş gibi bir ses geliyor. Sanki o da geliyormuş gibi. Beyler süper zombiye gördüğünüz üzere kaç şarjör mermi sıktık. Ölmüyor eleman abi.
Ha? Çıkar çıkar bir tane şey çıktı. Kendini vurdurdu da.
Abi süper zombi sesi geliyor.
Orada atla. Ha bak. Açıldı bak bakalım. Abi üç tane çıkmasın bundan.
Benim anlamadığım şey şu. Üç tane çıkmasından değil de şeyden korkuyorum ben. Bu arada Heavy Armor çıktı. Şimdi bunu almam lazım. Hani binanın yanında yönünde bir tane daha vardır.
Tövbe de ya.
O zaman ben tırt olurum işte. Neyse. Dur bakayım, araç seslerini falan bayağı duyuyorum ya. Evet. Hani üst kata çıkacak kadar yetse cephanem yeter.
Evet sıkma sıkma sıkma.
Başka silahlar da var üzerinde, merak etme de.
Başka silahının olmasından değil.
Bunlar gelemiyor zaten. Hani zombi seslerini temizlemem lazım benim.
Ha.
Kafamı karıştırıyor.
Ha o da dolaşıyormuş. Ben onun olduğu yerde duruyor zannediyordum. Dikkat et.
Aynen bak, onlar da dolaşıyor. Tehlikeli bir zombi. Kaç mermi sıktık anca öldü eleman.
Vallahi abi yerde iki silahları alsan zaten yeter.
Dur bakalım. Bismillah. Heavy Armor'ı alıyoruz.
Topla topla topla.
Bandaj D X, bunu da alalım. Bu da lazım olacak. dokuz milimetre Megi geç.
Topla o da.
Medkit.
Bu kadar mıydı?
Tamam bırak. Yeter yeter. Bu da yeter. Şimdi diğer süper zombiyi de halledeceğiz. Ondan da Heavy Armor falan çıkarsa Large Backpack, bunu alayım değil mi ya? Bir tane daha var üstünde ama olsun. Yukarıda ne çıktı? Tek dokuz ve Medkit çıktı arkadaşlar. Çok iyi oldu Medkit'in çıkması. Evet. Şimdi şey yapacağız hemen. Bunun mermisi mi bitti?
Çatıya çık. Çatıya çık.
Bir dakika bak, bu tipi güzel. Bunu da kullanabiliriz adama karşı değil mi? Şununla şunun yerini bir değiştirelim. Bir dakika bekletiyorum yani için.
Abi çatıya çık. Sağ. Kendini bir güvene al.
Çatıya çıktığında ateş edince gelmiyor ama.
Diyorsun.
Evet. O şimdi nerede?
O yok. Aa bak orada.
Bacağından vurduk. Süper çakimiz geliyor arkadaşlar. Allah belasını versin. Bismillah. Süper çakimiz geliyor. Ve durdurmayı başardık süper çakiyi. Allah Allah Allah, bu nasıl sevmek? Abi süper çaki ya. Vallahi süper gundi gundi. Süper. Süper fırlama bu adamın adı ya.
Çok fena. O değil de çok fena korktum abi ya.
Ben de çok fena korkuyorum zaten şu anda.
Bunu atma. Elini.
Dur dur dur. Daha mermim var da yeter mi onu bilmiyorum işte.
Evet.
Yok.
İyice boynuna boynuna işliyorum.
Abi lütfen yetsin.
Yeter yeter daha e, yüz mermi bunda, yetmiş mermi de bunda var. Hani inşallah yetecek arkadaşlar. Ne şekil yapıyorsun oğlum? Ne şekil yapıyorsun lan? Zombi. Aa, bunda da iki şarjör gerek var. Her türlü yetecek yani. Süper zombi katili olarak gebertiyoruz. Aklını alıyoruz adamların. Aklını, aklını. Aklını. Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum?
Para vermedi bu.
Para vermedi evet. Ne çıktı ki silah olarak da?
M dört çıktı, onu göremiyorum ama minik bir şey.
Bir şey olabilir.
Yo değil, büyük o da bak.
Neyse abi bu arada düşmeyelim çatıdan da ha. Oo, gündüz olmuş.
Bizim aralığımız yok.
Biz buraya gelmek için yola çıktığımızda geceydi arkadaşlar. Gündüze dönmüş oyun.
Ama bu arada daha güzel gelmişler. Bak adam öyle silt koymuş. Yo o da heavy armor.
Aynen, o da çok iyi bir armor. Onu da alabilirsek bizim için çok iyi olacak. Yalnız normal susturuculu silahımız kalmadı farkındaysan. İşte bu sıkıntının daniskası olmuş oluyor. Susturucu silahımız kalmadı.
O yüzden ne kullanacağız?
Ben de bilmiyorum. Bunun gücü kaç? otuz dört. Bunun gücü kaç? otuz üç.
Tabancayı al.
Tabancayı dur şimdi. Stanak kırk beş.
Al.
Al.
kırk beşlik var al.
Bunun içinde daha başka bir şey yok. M dört A bir.
M dört aldı.
Tamam. Ha. Şimdi arkadaşlar bu M dört A bire bir bakalım. yirmi altı beş. Ee, yirmi bilmem kaç. Stanak kırk beş taktık. Şunu hemen şeyle takalım. Bak ya, çıkan sese bak ya. Çıkan sese bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Neden böyle sesler çıkıyor ya?
Bak şey var, yerde silah var ama neyse.
beş onun aynen M P beş tipi şey. Onun cephanesi de farklı. Gel bakayım sen.
Adama bak adam.
Tamam, gelsin gelsin, dibimde olsun. Evet. Çok tehlikeli bir sahnedeyiz. Sevgili arkadaşlar.
Aa on iki. Solunda bak.
A A on iki yirmi mermisi var.
Vay anasını. Yani
Şunun vuruş gücüne bakalım mı? yirmi sekiz vuruyor. Ama buna susturucu takılmıyor değil mi?
bakma da silahları.
Al işte. Evet beyler.
Tepede de silah var. Abi.
Beyler
Bunların gelişine bakalım.
harekete şey yapabiliyor bunlar. Harekete gelebiliyorlar. Al abi mermisini de, tamam. Elimizden geldiği kadar burada sağa durmaya çalışıyoruz. Custom Gear'larmış lan bu. Riot Shield sandım ben de.
Sola bak.
Heh.
Solunda var. Eyvallah.
Tamam dur dur. Onu nasıl alacağız ama o önemli.
Dur.
Evet.
Ulan boynu bir gidiyor.
Sese de geliyorlar ki anasını satayım. Ha, Riot Shield düştü, onu almam lazım. Alınca şunu alayım. Neden onu aldım biliyor musun? Şunu ben mermisini de otuza çevireyim ki. yedi üç tane var otuzunun. Tamam. Riot Shield. Ranger Field'ın yerine koymamız lazım bunu. Bunu da böyle koyarsak. Bu alamayacağımız bir yerde doğmuş. Bize nasip olmayacak demek ki onu almak.
Ben burada.
Yok be dayı oğlu, alamıyoruz ya.
Bence olacak abi.
Kum torbamız olsa aslında alırız. Şu ne?
Değildim.
Bank Killer.
Etrafta dolaş. Allah.
Süper zombi mi arayayım?
Yok.
Evet arkadaşlar. NORAD askeri üssünü bastık.
Oradan çıkabilir bak.
Şunu üçe kötü koymuşum ya. Şey yapayım geri üçe dürbün alayım ben. Neredeydi dürbünüm? Buradaydı. Evet. İki tane süper zombi kestik.
Çok
Beyler hakikaten de iki tane süper zombiyi hakladık.
mutlu bir mutlu.
Ama devamı var mı?
Yok.
Yok mu bilmiyorum. Devamı olabilir aslında Mehmet. Yani uf, abi nasıl bir heyecan.
Hamas var.
Hani FAMAS? Ha FAMAS pardon.
Akşam.
Ben anladım. Kan kanat sandım bir an.
Çok güzel yaptın abi.
Olabilir öyle sıkıntılar. FAMAS'ı gördüm.
Sonra bak artık. Sonra bak senin sesi.
Onların ölmediğini biliyordum zaten de. Şu ne aga?
Lanet.
Large backpack. Onu alsak mı ki?
Evet.
Çantamızda zaten var iki tane. Üstümüzdeki de military backpack. Dur. Yemek yiyor. Yemek yiyor. Sesi geldi. Abi süper zombi.
Süper zombi spamlandı beyler. Hayır. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Ne yapacağız? Süper zombi spamlandı. Olur mu be? F oradakinin sesi geliyor be. Quit atıyoruz arkadaşlar. Quit. Bismillah. Allah. yedi saniye, beş saniye, al dört saniye, üç saniye. Evet, quit'ten kurtulduk. Çak Mehmetcan. İki tane süper zombiyi de harman dumanı arkadaşlar sizler için. Uf, yenisi spamlandı ya. Hani bir on beş dakika spamlanmasın istiyordum ben ama on beş dakika sürmedi spamlanması hakikaten de.
Üzerindeki her şeyi koy, ihtiyacın olanı al.
Bunlara ihtiyacım var.
Ee, önce bir koy, düzenli bir şekilde al.
F N iki yüz yirmi dokuz. Bir dakika, bunun cephanesi var mıydı? A on iki koyacağım.
Her türlü.
Kesinlikle koymam lazım. Başka medkitlerden bir tanesini koyayım. Large backpack'leri koyayım. Flashlight iki taneymiş, koyduk. Custom gear'ları koyduk. Ağır be, e, large backpack'i de koyduk. Bandaj D X'i de koyduk. Bunu böyle alalım. Cephaneleri de şöyle koyalım. Bu ne? Bu painkiller.
Bak bir tane fazladan gece görüş dürbünü var. Aynen.
Evet, bunu da koyduk. Şu mermiyi de böyle şu ikisinin yerini değiştirin de. Bunu böyle yaptık. Evet. Evet. Şu an bunlar bana yeter.
Bence yeter.
Paşam üç tane yedek şarjörü var. Bunun e, otuz sekizi var. Mermisi var. Bir de yedeği var. Yüzlük. Ki bunun mermisi de hala ağzında. Bunun bir çeşit daha cephanesi varmış. Bak otuzluk. Onu da gördük şimdi. Uf, nasıl bir sıkıntı atlattık öyle ya. Hakikaten de marketplace. Yok home, pardon home. Skill ağacı. dokuz bin X P gelmiş. Hangisini alalım Mehmet?
Survival gibisin sen.
Hayatta kalmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çabuk.
Savaş, savaşmayı seviyor musun?
Evet.
O zaman kırmızı al.
Kırmızı.
Kırmızı.
Bunu mu alayım?
Alabiliyorsan ya da o çok pahalı.
Bunu alabiliyor.
Sen bil.
Bir de bunu alabiliyor. Bu ikisini alabiliyor.
Sen bilirsin.
Şu ne kadar? O bu pahalı. Bu zombi silahı falan filan. Bu ikisini alalım o zaman. Daha çok eşya almış oluruz hem. Vay be. Markete bir gidelim. Para da elli sekiz bin olmuş. kırk üçlerdeydi başladığımızda.
Bak ben istersen M iki kırk dokuzun mu? Hala.
M iki yüz kırk dokuzun bir ammosu bu kadar pahalı. Çok pahalıymış ya. Hakikaten çok pahalıymış. A A on iki mermisi lazım bana.
Yok burada.
A A on iki güçlü çünkü.
Yok yok. Aa on iki yoktur abi.
A A on iki durum. Yarım ekmek durum. <laughs> Ee, yirmi üç vuruyordu o hasar. Şimdi bundan iki tane alsak mı ki?
Kullanmayacağız.
Kullanmayacağız mı gene A A on iki?
Kullanmayız. Çünkü onun bir tane daha yedeğini bul, öyle kullanırız. Çünkü özel bir silah.
Vay. Süper. Güzel. Güzel düşündüm. Tebrik ederim. Abi çok heyecan yaptım ya. Vallahi çok heyecan yaptım. Öteki şeyde yiyecek kalmamıştı bu arada.
Geri gelsene markete.
Bir dakika, şunun üstüne yiyecek koyayım paşam.
Heh, burada da var. Bekle bak. Mouse alabilir miyim?
Al.
Şuradaki suratla şuradaki surat galiba oyuncun e, oyunun kurucusunun suratları.
Olabilir.
Bak ikisi de aynıya benziyor.
Aynen, ikisi de aynı. Oyunun kurucusu olabilir. Kurucunun yeğeni falan filan olabilir. Vay be. Çok iyi başardık ya. Vallahi çok iyi başardık ya. Ay çok iyi başardık ya. Gittik geberttik, sıktık kafasına. Neyse. Rahatladım be. Üstümüzde heavy armor. Sırtımızda military backpack var. Elimizden geleni yaptık. Arkadaşlardan hiç Türk açık mı? Belki açık bir tek. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümümüzde ikinci bölümümüzü çektik. Bugün sizlerle üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.